Ey mübarek tez gidersin, gönlümü mahzun edersin. Hem şerefli hem güzelsin, ya şehr Ramazan elveda. Hem şerefli hem güzelsin, ya şehr Ramazan elveda. Varıp dergaha ağlama, bizden şikayet eyleme, günahımızı söyleme, ya şehr Ramazan elveda. Kur'an indi Mustafa'ya, server-i kânı sefaya, niceler ermedi bu aya, ya şehr Ramazan elveda. Niceler ermedi bu aya, ya şehr Ramazan elveda. Varıp dergaha ağlama, bizden şikayet eyleme, noksanımızı söyleme, ya şehr Ramazan elveda. Bir nur idin geldin gittin, teravihten mahrum ettin. Oruç ayı hemen bittin, ya şehr Ramazan elveda. Rahmet ayı ne tez bittin, ya şehr Ramazan elveda. Varıp dergaha ağlama, bizden şikayet eyleme, noksanımızı söyleme, ya şehr Ramazan elveda. On bir aylık yoldan geldin, müminlere konuk oldun, zalimlere zindan oldun, ya şehr Ramazan elveda. Zalimlere zindan oldun, ya şehr Ramazan elveda. Varıp dergaha ağlama, bizden şikayet eyleme, noksanımızı söyleme, Ya şehr Ramazan elveda. Varıp dergaha ağlama, bizden şikayet eyleme, günahımızı söyleme. Ya şehr Ramazan elveda. Ya kısmet Ramazan.